ilerlemiştir. Nitekim hat Torosları aşıp Mezopotamya'ya doğru uzandığı vakit Halep halkı da sayısız dilekçelerle müracaat etti ve bu hattın şehirlerine bağlanmasını istedi. Nitekim önünde bulunduğumuz bina da bu ünlü hattın önemli noktalarından biridir. Bugün de Türkiye ile Suriye'nin diğer şehirleriyle bağlantı buradan kurulmaktadır ve yirminci yüzyılın başından beri bu bina burada hizmet vermektedir istasyon olarak. Şüphesiz ki Halep'in bu canlı ticareti devam edip gide gelmektedir. Aslında Osmanlı Suriye'sinde inkişaf eden şehirlerden biri de Hama'dır. Hama, Evliya Çelebi'nin tabiriyle ta sekiz mil öteden adeta duyulan dolabının dolabıyla meşhurdur. Bu su dolabı döndükçe Hazreti Muhammed'in ismini zikrettiği için Dolabı Muhammedi diyorlar. Tabii ki Osmanlılardan çok önce yapılan sulama tesislerinde kullanılan, bugün bile görülen muhteşem eserlerdir bunlar. Aslında Hama'da ünlü Esat Paşa'nın hamamı ve camii gibi Arnavut Mehmet Paşa'nın da yaptırdığı bir hamam vardır. Ve evliyamız o malum uslubu ve bilgisiyle bunu Bahçesaray'daki Mehmet Giray Han'ın hamamına benzetmekte, ikisinin aynı olduğunu söylemektedir. Doğrudur. on sekizinci yüzyılın Osmanlı İmparatorluğu'nda bir taraftaki eser diğer tarafta da görünmekte, birbirini mimaride aynı uslup izlemekte ve takip etmektedir.